Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, sizi çok bekletmeden hemen başlayalım. Hazır değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımıza girdik. Arkadaşlar 100 abone, 1000 abonede çekilişim var. 50 TL'lik 3 kişiye Google Play kodu çekilişi. Sonra arkadaşlar 5000 abonede 100 TL'lik. Zaten 100 bin abonede falan çok büyük hediyelerim olacak. Arkadaşlar Oyun Odası kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şu an çok kasıyor. Belki yanımdaki arkadaşımı da açabiliriz. Onu da söylerim size adını. Evet. Arkadaşlar Bibi'yi alamadık maalesef. Emir kaç.
Dur bekle, taktikim var. Taktikim böyle işte benim de.
Emir kaç, Emir, Emir. Evet arkadaşlar, çok riskli.
Aa, kaçıyorum ben de.
9 yüklük Bibi ve 400'lük Piper. Oğlum kaç.
Hayır, Piper değil o.
Geldi geldi geldi. Geldi adam içimize. Yok ya.
Oha, ikimizi aldı.
Arkadaşlar <laughs> -1. Sevmeyiz. Evet arkadaşlar, şuradan hemen Tara'yı alalım. Yükseltelim. Yükseltelim. Evet. Evet arkadaşlar. İkinci maçımıza girelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Atmıyorsunuz ve çok abone olmuyorsunuz. Unutuyorsunuz herhalde. Ve arkadaşlar diğer yorum yapmayı unutmayın. Ve diğer videolarımı da geçip gidebilirsiniz bu videoyu izledikten sonra. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar TikTok'unuz varsa TikTok Alpegi 007. Çoğu videomda söylüyorum zaten. YouTube'da bazı TikTok'larım var ama arkadaşlar YouTube'da bazı TikTok'larım var ama TikTok'ta daha çok TikTok'larım var.
Sonunda Frank geldi be.
Onları saklıyorum. Giren TikTok'a bakan görsün diye. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar TikTok'tan. Beğenmeyi de. Evet arkadaşlar. Orada bir kutu.
Alpege, Dynamite'ı yakaladım, gel buraya.
Dur dur. Oğlum Surge var. 5 yüklük. Aa! Arkadaşlar şu an öldük ya. Frank. Sonuncu olduk. Bu ne ya? -2. Arkadaşlar bu maçı almamız lazım. Toplam ben -3 yedim. Sen?
Ben bir.
Önceki maçla itibaren. Önceki maçla itibaren. 2 yemişsin sen. Aa, ben 3 yedim.
Evet yani.
Arkadaşım 2 eksi yedi. Bu maçı komple almamız lazım.
9 alırsak ikimiz de kârda olacağız arkadaşlar. Bu maçı kaybetmemiz lazım. 7'ye falan da razıyız değil mi?
Peki ben burada şey buldum. Bir tane ikili kutu buldum.
Oğlum şu an beni burada 8 bit ve Daryl sıkıştırdı. Gerildim, bana yardım et.
Bekle.
Oğlum geldi geldi.
Bekle ben.
Öldüm ki ben. Nesini bekleyeceğim senin. Oğlum gitme oraya, adam çok güçlü. Oğlum sen kaşındın, gitme be.
Oğlum gitmeyeceğim zaten. Biraz hasar aldım. Hasar verdim. Tamam.
Onlar seni kuru yemiş gibi yerler vallahi.
Dur Mortis var orada. Dur Mortis 4.
Mortis'i alırız be. Üstümüze koşmazsa.
<laughs> Mortis üstümüze koşuyor.
Arkadaşlar orada bir Rico var. Rico çok tehlikeli arkadaşlar. 7 yüklük. Arkadaşlar bayağı bir güçlü Rico. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar sıkıştık ve öldük. Arkadaşlar gene yedik eksi.
Bu sefer de 2 eksildi.
Arkadaşlar bu sefer kazanmamız lazım yani. Alıyorum Mortis'i. Bu sefer kazanamazsak çok nubuz. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Kulübümüz bu. Hazır ver Emir.
Tamam verdim.
Evet arkadaşlar 3. bölümümüze girdik. Ve map'imiz açıldı. Hemen oradaki kutuları alalım.
Ben alayım, bekle artık.
Dur.
Ben seni bırak.
Hop. Aldık arkadaşlar. Gidelim bakalım.
Kulübem üzerime aldığım için.
Şöyle.
Şurada bir tane daha kutu var. Şunu alıyorum.
Evet arkadaşlar. Şu an kastığı için özür dilerim.
Noel Baba Mike'ı gördüm.
Evet arkadaşlar.
Noel Baba Mike. Noel Baba Mike. Ben kaçalım.
Arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Kaç Emir.
Oo!
Arkadaşlar gördünüz mü? O neydi öyle ya?
Oğlum. 0 kupa yedim ben. Sen kaç?
Bak. Arkadaşlar neredeyse 10 eksi yedik. Değil mi?
Bayağı yedik.
Aynen ya. Oğlum hadi hazır be. Bu maçı almamız lazım oğlum. En iyi oynadığın karakterini al.
Colt da ben çok iyi nişancıyım.
Evet arkadaşlar.
Ama en çok ben şeyle oynadım.
Arkadaşlar şu taktiği bilmiyorsanız size onu vereyim. Mesela atıyorum El Primo'nuz 500 kupaya. Sizin karşınıza 500 kupalık adamlar çıkıyor ya da Mortis'iniz 100 kupa. Sizin karşınıza 100 kupalık adamlar çıkıyor. Yani mesela en alçak kupalı karakterinizi alırsanız daha az eksi yersiniz değil mi? Sen onu biliyor muydun Emir?
Yok lan.
Öyle oluyor. Öyle yap. En alçak karakterini alınca az eksi.
Halbuki ben bayağı yük topluyorum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi dördüncü yükü aldım. Şurada ben Edgar'ı gördüm.
Kır. Ben burayı kır.
Gördüğünüz gibi bayağı bir kastı ama.
Lan!
Arkadaşlar, arkadaşım alıyordu. Kaç Emir.
Kaç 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 kaç.
Ufak Emir arkanda çok pis geliyorlar Emir. O Edgar senin üstüne uçmadı ya. Oğlum kaç kaç. Ulti var.
Oğlum bak sokacak ağzıma. Huu.
Beni bekle. Ha.
Oğlum senin sana iki yük almak için şimdi ben sonucu bulmam lazım.
<laughs> Kesin öyledir.
Yok. Bulmam lazım yoksa olmaz.
Evet arkadaşlar. Alan bence bayağı bir dalarmaya başladı.
Oğlum şuraya gittim lan sonucu bulamıyorum.
Hala 4 takım var yani, çok fazla.
Hoppala
Arkadaşlar.
ikisini birden aldım.
Uf, aldık arkadaşlar ikisini.
Ultiyle.
Evet arkadaşlar. Orada bir Emz var.
Dur bakayım.
Hemen arkadaşlar onu alalım.
Yedi yüklü Sprout'u öldürdüm. RPG bekle.
Aa, öldüm ya. Ve arkadaşlar birinci olduk.
9 kupayı da buradan alıyorum. Ve 64 tane jeton geldi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulübüm şu. Kulübüme girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. TikTok'u tekrar hatırlatayım. Alpegi007. Ve arkadaşlar diğer videolarımı da gidebilirsiniz. Hoşçakalın.